Seyit Rıza ve yedi arkadaşı, oğlu Resik Hüseyin, Uşene Seydi, Aliye Mirze Sili, Hüseyin Ağa, Fındık Ağa, Hüseyine İbrahime Kıji on beş Kasım bin dokuz yüz otuz yedi günü Elazığ Buğday Meydanı'nda idam edildiler. On binlerce Dersimlinin ölümü ile sonuçlanan isyan böylece sona erdi. Türkiye tarihinin en karanlık olaylarından birisi olan bugün tertele ya da soykırım olarak anılan Dersim isyanı ile ilgili işte bilmeniz gereken on dokuz şey. Dersimlilerin büyük çoğunluğu Cumhuriyeti kuruluş sürecinde desteklemiştir. Dersim aşiretleri Cumhuriyeti kuracak olan birinci Meclise altı milletvekili göndermeyi kabul ederler. Dersimliler bin dokuz yüz yirmi beş yılındaki Şeyh Said isyanına da Ağrı isyanını da katılmamış, mesafeli durmuşlardır. Dersim aşiretleri, Cumhuriyete bağlılığını bildirmek ve var olan sorunları diyalog yoluyla çözmek için bin dokuz yüz yirmi altı yılında Ankara'ya giderler. Aşiret reislerinin büyük kısmı buna katılır ve Çankaya Köşkü'nde ağırlanırlar. İşte bu gidişi ve görüşmeyi Vali Cemal Bardakçı ile Nuri Dersimi birlikte organize ederler. Bu durumu hem devlet belgelerinden, hem de Nuri Dersimi kitaplarından öğreniyoruz. Dersim'in Cumhuriyet döneminin eğitim atılımına direndiği doğru değildir. bin dokuz yüz otuz beşte Tunceli ili kurulduğu zaman, il genelinde on sekiz ilk mektep vardır ve talebe sayısı bin dört yüz on ikidir. bin dokuz yüz otuz altı yılından itibaren köylerde bile okullar vardır. Nazimiye, Mazgirt, Türüşmek, Derviş Cemal, İncik, Şahsik, Türktanır ve Ovacık'ta toplam sekiz okul bulunmaktadır ve bu okullarda küçümsenmeyecek oranda kız öğrenciler vardır. Devlet bin dokuz yüz otuz altı yılında Dersim'de silah toplama kararı aldı. beş altı aşiret dışında neredeyse bütün Dersimliler silahlarını teslim ettiler. Jandarma Umum Komutanlığı'nın raporuna göre Dersim aşiretlerinin elinde toplam dokuz bin yetmiş adet silah bulunmaktaydı. Aynı rapora göre teslim edilen silah sayısı yedi bin sekiz yüz seksen adettir. Dersim'de ne olduğunu Şark Islahat Planı'na bakmadan anlayamayız. Bu planın özü ve özetini dönemin Başbakanı İsmet İnönü şöyle açıklamıştır. Vazifemiz, Türk vatanı içinde bulunanları mutlaka Türk yapmaktır. Türklüğe ve Türkçülüğe muhalefet edecek unsurları kesip atacağız. Vatana hizmet edeceklerde arayacağımız nitelikler her şeyden evvel o adamın Türk ve Türkçü olmasıdır. Gerek İçişleri Bakanı Şükrü Kaya'nın bin dokuz yüz otuz bir yılı Dersim gezisi ve raporu, gerek Başbakan İnönü'nün bin dokuz yüz otuz beş Şark Kürt raporu, gerekse Jandarma Umum Komutanlığı'nın hazırladığı raporlarda, aşiretlerin devletle ilişkilerinin bütün detayları tespit ve analiz edilmektedir. Tabii bu raporlarda özellikle Şükrü Kaya ve İsmet İnönü'nün aşiret liderleriyle görüşmelerinden çıkardıkları sonuçlar oldukça önemlidir. Şükrü Kaya görüştüğü aşiret liderlerinin hepsinin muti itaatkar olduğunu belirtmektedir. Keza İnönü de benzer bir sonuca varmanın yanı sıra sayıları çok olmamakla birlikte beş ila altı aşiretin Cumhuriyet'in imar ve iskan programına karşı olduklarını rapor etmektedir.
Kürt isyanları sona erdikten sonra devlet tarih boyunca özerk yaşayan Dersim bölgesine gözünü dikmiş ve bin dokuz yüz otuz beş yılında Tunceli Kanunu'nu çıkarmıştır. Kanuna göre, vali ve komutan, bakanların bütün yetkilerine sahip olacak, kaymakamlıklara muvazzaf subaylar, belediyelere başkanlar atayabilecek, ilçe ve bucakların merkezlerini değiştirebilecek, gerekli gördüklerini il dışına çıkartabilecekti. Asıl önemlisi hukuk alanındaki düzenlemelerdi. Bu kanunla Tunceli'de yapılacak yargılamalara da özel yöntemler getiriliyordu. Bu tarihten sonra Dersim'in iç bölgelerinde yaşayan bazı aşiretler ilk kez vergi ve yargı ile karşı karşıya geldi. İlk olayın, Pah Bucağı ile Kahmut Bucağı'nı birbirine bağlayan Harçik Deresi üzerindeki tahta köprünün yirmi yirmi bir Mart bin dokuz yüz otuz yedi gecesi Demenan ve Haydaranlılar aşiretleri tarafından yıkılması ve köprü ile Kahmut arasındaki telefon hattının tahrip edilmesiyle başladığı belirtiliyor. Hükümet harekata başlamadan önce ikmal yollarını hızlandırmak için yol yapmıştır. Sonrasında ise uçaktan atılan bildiriler gelmiştir. dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde bildiriler ve Genelkurmay yayınına göre Türkçe, Osmanlıca harflerle, mahalli lisanda yazılmıştı. Sizi ayaklandırmaya çalışan zavallıları Cumhuriyet hükümetine teslim ediniz veyahut onlar kendileri teslim olmalılar. Bu takdirde cümleniz masum kalacaksınız. Teslim edilenler veya kendiliğinden teslim olanlar dahi Cumhuriyet'in adil muamelesinden başka hiçbir şey görmeyeceklerdir. Aksi takdirde, yani dediklerimizi yapmazsanız, her tarafınızı sarmış bulunuyoruz. Cumhuriyet'in kahredici orduları tarafından mahvedileceksiniz. dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Mecliste Bakanlar Kurulu bin dokuz yüz otuz yedi yılında yapılan Tunceli Tenkil Harekatı'na dair Bakanlar Kurulu kararını çıkarır. Bu kararname Dersim Tertelesi'nin resmi başlangıç tarihi olur. Dersim Tertelesi'ne ilişkin anmalar dört Mayıs'ta yapılmaktadır. dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi günü Dersim'in kaderini belirleyen Bakanlar Kurulu toplantısına Mustafa Kemal başkanlık etmiştir. Trabzon Atatürk Köşkü'nde bulunan haritanın üzerinde asılan yazıda Mustafa Kemal'in Dersim Harekatı'nı bizzat yönettiği yazılmaktadır. Harita Dersim bölgesi işaretlenmiştir. Askeri planlar bizzat Mustafa Kemal tarafından çizilmiştir. Sabiha Gökçen de anılarında Dersim'i bombalama emrini Mustafa Kemal'in verdiğini anlatmaktadır. İlk kadın pilot ve Mustafa Kemal'in manevi kızı Sabiha Gökçen birinci Tayyare Alayı ikinci bölüğünde Dersim Harekatı'na katıldı. Kullandığı uçak ile bölgeyi bombaladı. İhsan Sabri Çağlayangil, bugünün C H P lideri Kılıçdaroğlu'yla yaptığı röportajda neler yaşandığını anlatıyor, mağaralara iltica etmişlerdi. Ordu zehirli gaz kullandı. Mağaraların kapısının içerisinden bunları fare gibi zehirledi. Ve yediden yetmişe o Dersim Kürtlerini kestiler. Kanlı bir harekat oldu. Dersim davası da bitti. Hükümet otoritesi de köye ve Dersim'e girdi. Resmi verilere göre bin dokuz yüz otuz sekiz yılının sonuna kadar süren Dersim katliamında on üç bin yüz altmış kişinin öldürüldüğü, on bir bin sekiz yüz on sekiz kişi ise sürgün edildi.
Gerçek ölüm rakamı ise bundan çok daha fazla olabilir. Çünkü katliamı yapan hükümet dışında bir kurum tarafından bölgede bir çalışma yapılmamıştır. Sonraki yıllarda pek çok yetim çocuğun evlatlık verildiği ve kimliklerinden koparıldığı ortaya çıktı. Seyit Rıza ve arkadaşları bir hile ile ele geçirilmiştir. bin dokuz yüz otuz yedideki Dersim isyanındaki kanlı çatışmalardan sonra barış görüşmeleri yapmak üzere Erzincan'a çağrılmış, bu görüşmeye giderken yolda beş Eylül bin dokuz yüz otuz yedide yetmiş iki isyancı ile birlikte tutuklanmıştır. beş ila on üç Eylül bin dokuz yüz otuz yedide Elazığ'da askeri mahkemede yargılanarak idam cezasına çarptırılmıştır. on beş Kasım bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Elazığ Buğday Meydanı'nda infazı gerçekleşmiştir. İlginç bir şekilde Mustafa Kemal, Seyit Rıza idam edilmeden bir gün önce Elazığ'a gelmiştir ve birçok kişiye göre Seyit Rıza ile görüşmüştür. Mustafa Kemal on dört Kasım bin dokuz yüz otuz yedide Elazığ'ın Yolçatı istasyonuna gelir. Burada Elazığ'ın protokolü ve eşraftan kimseler tarafından coşkuyla karşılanır. Buradan Elazığ'a girmeden Sivris ve Maden ilçelerinden geçerek Diyarbakır'a gider. Bir iddiaya göre Seyit Rıza ünlü, ben sizin hilelerinizi anlayamadım, onlarla baş edemedim, bu yüzden görüşmek için geldim. Ölüme gidiyorum. Bu bana dert olsun, ama ben de size boyun eğmedim, bu da size dert olsun, sözlerini Mustafa Kemal'le görüşmesi sırasında söylemiştir. Dersim olayları sırasında Malatya Emniyet Müdürü olan eski Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil Seyit Rıza'nın idamını anlatıyor, Seyit Rıza'yı meydana çıkardık. Hava soğuktu ve etrafta kimseler yoktu. Ama Seyit Rıza, meydan insan doluymuş gibi sessizliğe ve boşluğa hitap etti. Evladı Kerbela'yı, bir hatayı, ayıptır, zulümdür, cinayettir, dedi. Benim tüylerim diken diken oldu. Bu yaşlı adam rep rep yürüdü. Çingeneyi itti. İpi boynuna geçirdi. Sandalyeye ayağı ile tekme vurdu, infazını gerçekleştirdi.